Merhabalar sevgili çok değerli izleyicilerim. Bugün 14. videomu sizlerle paylaşmak için hazırladım. Bu videomda sizlere Türklerin, eski Türklerin geçmişinde yapmış oldukları sanat, kültür, uygarlıkların özünü içeren Tonyukuk'tan bahsedeceğim. Efendim, 724 yılında yapılmış olan, Orhun Vadisi'nde yapılmış olan, bugün Orhun anıtları olarak da dediğimiz, düşündüğümüz anıtların felsefesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi Orhun anıtları o dönem ve öncesi Türk kültürünün bölgedeki yaşantıları, yaşam biçimleri ve yaşam kurallarını içermektedir. Bakınız, taş üzerine yazılmış Türkçe, eski yani erken Türkçe, birilerinin runik alfabe dedikleri o erken Türklerin yazım biçimleriyle kaya üzerine yazılmış yaşam felsefesi, yaşam kurallarıdır. TONYUKUK anıtında anlatılmak istenen, yazılı kayasında yani anlatılmak istenen şudur. Ben şimdi sizlere bir iki tane görsel göstermek istiyorum. İşte bu Orhun Vadisi'nde Altaylar'da, Orta Moğolistan üst tarafında bulunan bölgede yazılı kayalardan bir tanesi. O dönemde Türklerin kültür, sanat ve bilimde en yüksek dönemleri yaşamalarıydı. Geçmişten gelen birikimlerini o dönemde çok ciddi şekilde geliştirerek bugünlere gelen, yani 1500 yıl öncesinden bugünlere gelen kültürel, sanatsal etkinlikleri bizlere anlatmışlardır. Şimdi bakınız, şöyle diyor Semih Güneri. Semih Güneri arkeolog, profesör, İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nde den giderek Orta Asya, o bölgede Türklerin ilk, insanlığın ilk nüveleri olduğu bölgelerde yapmış oldukları 10 yıllık araştırmalar sonucunda bu TONYUKUK kitabını yazmıştır. Bu TONYUKUK kitabında o dönemi bize kültürünü ve tarihini anlatmaktadır. Yapılan araştırmalar, yapılan kazılarda bulunan buluntulardan hareketle o dönemdeki insan nasıl yaşıyordu, nasıl bir sanat ortamındaydı ve nasıl devletler, imparatorluklar veya başka birlikler, beylikler kurmuşlardı. Bunların kuruluş esaslarını, nüvelerini bize araştırıp bulup ve kitap haline getirdiler. Biz Semih Güneri Hoca'ya çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ben de bugün onun o kitabından sizlere bir takım bilgiler aktarmak istiyorum ki bu bilgiler ortada dolaşan ama çok kimsenin, yani %90 insanın bilmediği bilgilerdir. Bu anıtlarda TONYUKUK, Bilge TONYUKUK, Bilge Kağan ve Kültigin'in düşünce felsefesi, düşünce yapısı, devleti idare biçimi, devleti idare şeklini, insanlığın nasıl olmasını burada bize ayrıntılı bir şekilde anlatmaktadır. Ben size şimdi bu deyimler ta günümüze kadar yaşayan deyimlerdir. Onlardan birkaçını yapılan okumadan onlardan birkaçını sizlere de anlatmak istiyorum. Bugünün işini yarına bırakmayacaksın. Kusur görmeyecek, kusur aramayacaksın. Güçlüyken affedeceksin, zayıfken sabredeceksin. Yazgına asi olma diyor. Yaptığın iyiliği unut, yapılan iyiliği unutma. Herkes adaletle iş görecektir diyor. Her ne edersen et, yargılanacağını her daim aklında tut diyor. Milletine yaban kalma. İpeğin iyisine, sözün güzeline kanma, onlarla boyanma, onlara boyanma diyor. Ey Türk Oğuz beyleri diyor. Ey milletim işitin. Bakınız bu çok önemli. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin iline, yani eline, o bölgene, vatanına ve töreni, ilini ve töreni kim bozabilir diyor Bilge Kağan. Bu böyle bu demin gösterdiğim yazılı anıtın üzerinde yazılmış olan eski Türk harfleriyle yazılmış olan eski alfabemizde yazılmış olan yazının tercümesidir. Kazım Mirşan okumuştur. Kazım Mirşan'ın bu konuda çok büyük katkısı olmuştur. Kendisini rahmetle anıyorum. Işıklar içinde olsun diyorum. Şimdi size bir de şey göstermek istiyorum. Bakınız o dönemde bunları insanlarımız bilmediği için bunları biraz sizlere daha ayrıntılı söylemek istiyorum.
O dönemde kaya üzerine bu Türk harfleriyle yazılmış alfabeyle, Türk alfabesiyle yazılmış sözcükleri göstermek istiyorum. Çok önemlidir. Bu alfabenin kökeni 14-16 bin yıllara gittiğini söylüyor Kazım Mirşan. Bundan daha önemli ne olabilir? Diyor ki TONYUKUK bu yazıtları yazdı, bize bıraktı ama bunun evveliyatı o kadar derin ki ve bu derinliğin içerisindeki en önemli özellik de dildir diyor. Bu dil de Türkçedir diyor. Ta Adriyatik Denizi'ne, pardon, ta Çin Denizi'nden Adriyatik Denizi'ne kadar, yani Avrupa'nın sonlarına kadar konuşulan dil Türkçedir. Yani bizim geçmiş atalarımız o son buzul çağından sonra 20 bin yıla yaklaşır. Son buzul çağından sonra o bölgelerde gelişen insanlık, gelişen kültür, gelişen devlet idareleri, yönetimler, beceriler hepsi birleşmiş o Türk gücünü ortaya çıkarmıştır. Atatürk şunu söylemiştir: "Ne mutlu Türk'üm diyene." Niçin söyledi? Yani bu lafı niçin söyledi? Bunun altı o kadar dolu ki. Bunun altı kültürle dolu bakınız. Dille dolu. Yaşamla dolu. Bütün insani özelliklerle dolu. Ahlakla dolu. Yani bir insanın, iyi bir insanın neleri yüklenmesi gerekirse bütün o değerlerle dolu. Onun için de Atatürk bütün bu bilgileri bildiği için. Bakınız, onu tekrar etmek istiyorum size. Atatürk Cumhuriyeti kurmadan önce bütün dünyadaki Türkler hakkında yazılmış kitapları getirtmiş. O kitapları bilhassa kendisi okumuş veya okutturmuş ve onların özetini çıkarmış. 1930'larda yazıp 606 sayfa olarak yazıp 100 adet bastırıp bilginlere, bu işin uzmanlarına gönderdiği bilgiler bütün bu geçmişteki Türkler hakkında yazılan kitaplardan alınan bilgilerdir. Özetleridir. O kadar çok kitap yazılmış ki o dönemde bunların hepsini tabii ki bir araya toplamak mümkün değildi. Ama öz ana hatlarıyla şunu söylemiştir: Ne mutlu Türk'üm diyene. Ve altını da bütün o tarihten önce, 1920'lerden önce Türkler hakkında yazılmış tüm kitapların özetini çıkartarak insanlara sunmuştur. Dünyaya sunmuştur ve dünyada Atatürk'ü, bakınız, 1000 yılın lideri, 100 yılın lideri olarak kabul etmiştir. Hakkında binlerce kitap yazılmıştır. Sadece Birleşmiş Milletler'de 2000 kitap vardır Atatürk hakkında.
Atatürk'ün sözleri Birleşmiş Milletler'in her yerinde, her köşesinde yazılı hale getirilmiştir. Ve yaptıkları Birleşmiş Milletler'in yaptığı yasaların çoğunluğu Atatürk'ün düşünce yapısının yasalaşmasını, yasama biçimine getirilmesidir. Uzmanlar bunu böyle söylüyor. Efendim, bugün sizlere atalarımızın bize bıraktıkları üzerinden hareketle Tonyukuk anıtının anıtında neler anlatıldığını ve kültürümüze olan etkilerini 10 dakikalık bir süre içerisinde sizlere anlatmaya çalıştım. 15. videomda, bir dahaki videomda sizlere tekrar bu konuyla ilgili buluntularla ilgili diğer konuları kısaca anlatmaya çalışacağım. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Lütfen unutmayın, benim kanalıma abone olun ve paylaşımlarım size de gelsin. Lütfen siz de paylaşın. Bu bilgiler gerçek bilgiler. Gerçek araştırma sonuçları bulmuş olan bilgilerdir. Bu bilgileri siz de arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşın. Herkes gerçek bilgilerle donansın. Kendimize güven gelsin. Atatürk şunu söylüyor, diyor ki Türk öğün, çalış, güven. Yani aklını kullan, çalış ve güven diyor. Biz de onu yapıyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Mücadelemiz budur. Aklımızı kullanarak, bilgilerimizi derleyip toparlayarak, paylaşarak mutlu olmak ve kendimize güven duyabilmek. Hepinize tekrar saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın benim güzel izleyicilerim. Tekrar bir dahaki videomda görüşmek üzere.